Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi Hepsiburada üzerinden satın aldığım 30 liralık yaka mikrofonunu inceleyeceğiz ve testini gerçekleştireceğiz. Kutusu şu şekilde. Kutusunu açmadan size özelliklerinden, kutusundan biraz bahsedeyim. Gördüğünüz gibi kutusu bu şekilde. Cihaz telefon uyumlu, yani 3.5 mm jack girişine çıkışına sahip, ne derseniz artık. Onun dışında normal bildiğimiz bir yaka mikrofonu, sesine bakacağız. Sesi benim de bu aralar bir mikrofon arayışım vardı. Tabii video çektiğimiz için mikrofon lazım oluyor arkadaşlar. 30 liralık mikrofon benim işimi görebilecek mi? Buna bakacağız bugün. Şöyle bir kutusu var. Burada cihazın özelliklerinden bahsetmişler. Hi-Fi voice varmış. Hi-Fi ses varmış. Göreceğiz. Burada clear sound quality diyor. Yani temiz ses kalitesi diyor. Göreceğiz. Aşağıda da strong anti interference yazıyor arkadaşlar. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Dediğim gibi bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bakacağız, göreceğiz. İşte cihazın markası sanırım Lavalier. Lavalier nasıl okursak artık. Modeli de KM002 arkadaşlar. İşte dediğim gibi böyle bir kutusu var. Burada da Made in China olduğunu belirtmişler. Dilerseniz kutuyu açalım ve bizi ne bekliyor buna bir bakalım. Evet, şöyle bir açıyoruz. Evet, şöyle direkt karşımıza bir poşetin içinde mikrofonumuz çıkıyor. Bayağı kutu olsun diye kutu yapmış arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. İçinde de bir şey yok. Kutuyu attık ve elimize mikrofon geldi. Herhangi bir kullanma kılavuzu vesaire de çıkmadı. Her şey arkasında belirtmişler talimatları da. Böyle bir poşetin içinde geliyor. Mikrofonumuz da şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir cırt cırt yapmışlar. Güzel düşünülmüş. Bu buradan çıkıyor mu? Çıkmıyor. Evet, tamam, toplamamız için de bir cırt cırt var. Bu buradan çıkmıyor. Güzel olmuş. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi videonun başında da şöyle netleyelim. AUX girişimiz arkadaşlar. AUX girişiyle çalışıyor. Yani telefonda kullanabiliyorsunuz. Onun dışında yaka mikrofonu kısmını da gösterelim. Şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz bir sünger var mikrofonun ucunda. Ve klipsimiz var. Bu da yakaya takmak için. Dilerseniz ben bunu bir yakama takayım. Şu anda sesi dinliyorsunuz. Telefonumun mikrofonu üzerinden dinliyorsunuz sesi. Şimdi de mikrofonu takayım. Ses nasıl fark edecek? Ona bir bakalım dilerseniz.
Evet arkadaşlar, şu anda da lavalier mikrofonumuzu taktık. Yaka mikrofonumu taktım. Şu anda sesimi lavalier mikrofonu üzerinden alıyorsunuz. Umarım ses kalitesi iyidir. 30 lira verdim. Çok iyi bir performans beklemiyorum tabii ki. Hatta işime yarayacağını bile düşünmüyorum ama olur ya, belki güzel çıkar. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Videolarımda da kullanırım. Yani ses, bu mikrofonu almak istiyorsanız ses böyle kaydediliyor. Evet arkadaşlar, az önceki videomu izledim, ses kaydına baktım ve ses kaydında anladığım şekilde mikrofonun ses kalitesi, yani benim sesim gerçekten de telefonda veya başka bir ses kayıt cihazında olduğu gibi gidiyor ve gayet güzel bir şekilde gidiyor. Ama şöyle bir eksisi var. Bir elektronik ses var. Şu an burada olmayan bir ses mikrofon üzerinden geliyor. Şu anda hatta duyabiliyorsunuz. Ben şu an susarsam muhtemelen duyacaksınız. Böyle bir zzzz diye bir ses var. Elektronik bir ses. Şu an ortamda öyle bir ses yok. Muhtemelen mikrofonun kayıt alırken ki hatası olabilir. Öyle dız dız sesi ki bunu beklememek olmazdı. Ayıp olurdu gibime geliyor. Mikrofon kullanılır mı? Videoda işinize yarar mı? Kesinlikle yarar. Hatta bu sürekli konuştuğum için şu an size o dız sesi, yani elektronik ses gelmiyor olabilir. Şu anda geliyordur muhtemelen. Bu sorun bana özel de olabilir. Yani sizin mikrofonunuzda bu sorun olmayacak da olabilir. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben bu mikrofonu beğendim. Hoşuma gitti. 30 liraya gerçekten güzel bir performans verdiğini düşünüyorum. Dışarıda çekimler yapacaksınız da işinizi görür diye düşünüyorum. Ne bileyim, sokak röportajları yapan arkadaşlar var. Onların işine yarayacak olduğunu düşünüyorum. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ürünü satın almak isteyen arkadaşlar varsa aşağı açıklama kısmına ürünün linkini bırakıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.